Dinozorunu almadan önce dinozor türlerini iyi tanımaya çalış.
Bir kere çemberi yakaladınız hocam. Yakınlaştırayım ben bunları size. Bir kere yakaladınız. Evet. Haydi hocam.
Eğer çekingen bir dinozor alırsan istediğin yemeklerini yer, aç kalabilirsin.
Zıplamadınız hocam, durdunuz. Zıplayacaksınız hocam, dans ediyor bizim harfler.
Obur bir dinozor alırsan bütün iste- yemeklerini yer.
Hocam durdunuz, devam edin. Devam et okumaya.
Obur bir dinozor alırsan bütün yemeklerini yer, aç kalabilirsin.
Hep bu çocukla uğraşıyorum, hep okuması böyle, hep bu çocukla uğraşıyorum. Okurken kalıyor, devam ediyor. O kadar tekrar yaptırdım sana. Hissedelim diye söylüyorum, hissedelim diye. Çocuklarımız, çocuklarımız kendilerinden kaynaklanan sınırlılıklar yaşıyorsa bizim hadi daha hızlı oku, hadi anlamadın mı ile çözmek yerine başka tekniklere ihtiyacımız var. Teşekkür ederim. Bunu hissetmek için yaptım. Teşekkür ederim. Hocam ben size